Meteoroloji Genel Müdürlüğü Samsun için kuvvetli yağmur ve fırtına uyarısı yaptı. Turuncu kod ile verilen uyarıda kuvvetli yağmur nedeniyle vatandaşların sel, su baskını, yıldırım, heyelan, ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olmaları istendi. Meteoroloji onuncu Bölge Müdürlüğü'nün internet sayfasında yer alan grafikte ise yağışların Perşembe gününe kadar devam edeceği belirtilirken kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı ibaresi konuldu. Meteorolojinin yanı sıra AFAD da vatandaşlara S M S ile bilgilendirme yaptı. Pazartesi günü Samsun ve Ordu için çok kuvvetli yerel yağış bekleniyor. Sel, yıldırım, dolu, heyelan gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olun ifadelerine yer verildi.